Günler. E, araç muayene için gerekli belgeleri anlatacağım size bugün. E, araç muayene için gerekli belgeler: ruhsat, geçerli bir trafik sigortası, e, araçta vergi veya trafik cezası bulunmayacak, e, geçerli bir egzoz muayenesi, yoksa bunu yaptırıp da gelebilirsiniz veya istasyonlarda da temin edebilirsiniz bunu. E, artı e, aracı muayene kim getirecekse kendi T C kimlik nosunu belli edecek, pasaport veya kimlik bulacak, bulunacak yanında. İlk yardım çantası, iki adet reflektör, bir tane yangın tüpü. Artı e, şirket aracı ise e, veya bir aydan e, bir ayda daha fazla araç muayene ettirmek istiyorsa e, şirketten yetki yazısı veya vekaletname veya şahıs aracı ise araç sahibinden vekaletname alması gerekiyor. E, yalnız e, her ay için bir vatandaşın ayda bir defa istediği aracı muayene ettirme hakkı var. Bu hakkınızı unutmayın. İyi günler.